Demeti bir lira diyor e, çıra.
Evet.
E, kilosu iki lira. Aradaki fark nedir?
Arada fark, kalite farkı kardeşim. Bak bu da bir buçuk lira kilosu. Bak, torbalar kaliteye göre değişiyor yani.
Evet. Ne çırası oluyor?
Bunlar Marmara çırası, he, çam çırası yani.
E, Marmara çırası. Evet. Şimdi ucuz olan e,
Ucuz olan kalite düşüklüğü var yani odunsu.
evet oldu su.
Odunsu ve en iyisi iki lira yani Marmara çırası.
Evet.
Şey yapar. Zaten doğal gaz geldi. Çıranın da akşamı oldu yani kardeşim.
Oldu diyorsunuz.
Çıranın da akşamı oldu.
Evet. E, çırayı kendiniz siz e, dağdan evet.
Biz Dursun Bey'den, keresteden getiriyoruz şimdi artık.
Evet.
Eskisi gibi kök çıra yok.
Hı hı. Ne kadar oluyor satış ortalama sizin? Günlük satışınız?
Yani yirmi liralık satış yaptık kardeşim.
yirmi liralık satış yaptınız.
Araba parasımızı kurtarmaz ama emekli olduğumuz için oyalanıyoruz.
Evet.
Ömür tüketiyoruz yani.
Evet.
Öyle. Yani doğal gaz olunca çok tesir etti yani.
Hı hı.
Etkisi var. Hayırlısı.
Peki bu mesleği sizden başka yakınlarınızdan yürüten var mı?
Ben yıllardan beri yapıyorum tabii fakir olduğumuz için.
Hı.
Keserin ucundan ekmek parası çıkarmaya çalıştık bugüne kadar geldik.
Evet. Dursun Bey'densiniz.
Ben Bigadiç'in Esenli köyündenim.
Evet. Siz Dursun Bey'den mi getiriyorsunuz bu çamı?
Dursun Bey'den geliyorum. Evet.
Evet, çırayı. Peki evet.
Keresteden çıkıyor yani. Evet.
E, Bigadiç tarafında yok değil mi?
Bigadiç'te var da şu an orman sıkıyor yani.
Hı hı.
Yasakladılar kökleri. Keresteden çıkıyor yani.
Evet.
Bak farkındaysan kereste çırası bunlar şöyle gördüğün zaman. Odunsu işlem ağaç işlemine yaramadığı için çıra olarak satılıyor yani.
Evet.
Biz bunu metre mükap alıyoruz, kiloya çeviriyoruz.
Evet.
İşte kendimize ekmek parası çıkarmaya gayret ediyoruz.
Metre mikabını kaç alıyorsunuz?
Tabii adamına göre değişiyor. yedi yüz lira, bir, bir lira falan, sekiz yüz lira metre mükap değişiyor kardeşim.
Evet. Evet. Hı hı.
Kaç tane olsun? Üç mü? Bir. Üç. Yeter mi? Tamam, buyur.